Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Rulo pandispanya yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. bir su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, dört adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, bir su bardağı un, iki adet muz. Kreması için üç su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı margarin, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un. Öncelikle kremamızı hazırlıyoruz. Sütümüzün içerisine unumuzu, nişastamızı, yumurta sarısını alıyoruz. Şekerimizi ekleyip sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Yoğunlaşan muhallebimize margarinimizi alıyoruz. iki dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Kabımıza aldığımız yumurtalarımızın üzerine şekerimizi ekliyoruz. Mikserle yaklaşık on dakika kadar çırpıyoruz. Kakaomuzu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Ilık suyumuzu ekliyoruz, tekrar çırpıyoruz. Unumuzu, şekerli vanilini ve hamur kabartma tozunu yavaş yavaş eleyerek kaşığımızla hamurumuzu söndürmeden iyice karıştırıyoruz. Tepsimize aldığımız yağlı kağıdımızı hafifçe yağlıyoruz. Hazırladığımız pandispanya hamurumuzu tepsimize alıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişiriyoruz. İlk sıcağı çıkan pandispanya kekimizin kurumaması için rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Soğuyan kremamızı kekimizin üzerine alıyoruz. Arasına muzlarımızı yerleştiriyoruz. Rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Rulo şeklinde yuvarladıktan sonra iki üç saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Süslemesini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.